Sizin cevap olmasın. Ben cevap vereyim. Şimdi Sayın Başkan, burada hepsini ben not aldım. Amacım burada sizi yalancı çıkartmak değil. Amacım benim burada BUSKİ ve Devlet Su İşleri Çınarcık Barajı'nı yaptığında sene iki bin sekiz yılında Bursa'nın su ihtiyacı yoktu zaten. iki bin yirmi bir yirmi iki yılına kadar da Nilüfer ve Doğancı barajlarını yaptılar. Faaliyete girdi iki bin sekiz yılında. Yani bu Nilüfer ve Doğancı Barajı zaten Bursa'ya iki bin yirmi üç yılına kadar yetecekti. Dolayısıyla bu olurken on bir buçuk kilometrelik tüneli kendi parasıyla yapmaması için yap işlet devret modeliyle zaten Bursa'nın su ihtiyacı yok. iki bin sekiz yılında hükümet olarak biz Bursa'ya Nilüfer Barajı ile Doğancı Barajı'nı yapmışız. Devamında zaten Bursa'nın suya ihtiyacı yok. Bu on bir buçuk kilometrelik tünel hattını da devlet e, bu yükün altına girmesin. Dolayısıyla H E S kullanılsın. Şimdi Yücel Bey H E S'in ya da hidroelektrik santralinin ne anlama geldiğini de bilmiyor herhalde. Su kullanılıp havaya mı uçuyor? O orada kullanılıp elektrik üretilip, siz bilebilirsiniz, tekrardan Uluabat Barajı'na sulama suyu olarak kullanılmak için salınıyor. O su havaya gitmiyor. Bu tarafta da dolayısıyla Nilüfer ve Doğancı Barajı yapıldığı için bu Bursa'nın zaten iki bin yirmi üç yılına kadar su ihtiyacı yok. Devamında, devamında Çınarcık Barajı ile alakalı da işlemler başladığından dolayı aslında bizim program ve sistemimiz rayında devam ediyordu. Ve bununla alakalı bütün malzeme yatırımlarının hepsi de alınmış, sizlerin deposundaydı. Bugünkü geldiğimiz konu, biz şunu soruyoruz. Tüm malzemeler alınmış, bütün yatırımları yapılmış. Arıtma tesisiyle alakalı bütün her şeyin bittiği, bittiği.
Başkanım, konuları mükerrer bir şekilde ifade etmeye gerek yok.
Bir saniye, bir saniye anlatayım, bitirelim, bitirelim,
Ama sürekli aynı konular tartışıyoruz.
Zafer, Zafer Bey lütfen müdahale etmeyin.
Vakit alıyorsunuz.
bitirelim.
Müdahale etmeyin. Gayet.
Lütfen.
İşiniz varsa çıkabilirsiniz.
Hayır efendim, benim işim yok.
İşi o zaman bekleyip dinleyeceksiniz.
Benim işim bu.
Zafer.
Ama konuları hep mükerrer ifade ediyorsunuz.
Şimdi başkanım, bütün malzemeler alınmış. İşler teslim edilmiş, depoda bekliyor. Biz de şunu soruyoruz.
Söyleyin bunları.
iki bin sekiz yılında temelleri atılmış Nilüfer ve Doğancı Barajı, Bursa'nın iki bin yirmi üç yılına kadar su sıkıntısı yok. Bunu yapan bizim dönemde bizim belediye başkanlarımız. Şimdi Bursa halkı takdir etmiş, sizler başlara gelmişsiniz. Eleştirmek geçmişi sizin işiniz değil. Biz muhalefetiz. Siz bundan sonraki süreci devam ettirin. Tamam, hem eleştirin hem de hep beraber. Kardeşim suyumuz yok.
Bakın.
Biz de diyoruz ki size, ey Yücel Bey, şu an evimize gittiğimiz zaman suyumuz akmıyor. Siz bizim ne yaptığımız değil, siz ne yaptığınızı Bursa halkına anlatın. Buyurun anlatın, varsa bir şeyiniz anlatın.
Tamam, söyleyeceğim, anlatayım, anlatayım.
Hep beraber dinleyelim.
Tamam mıyız?
Ne yaptınız dinleyelim.
Anlatayım, anlatayım.
Buyurun.
Son, son kez söz veriyorum.
Anlatayım.
Son Bir daha, bir daha söz vermeyeceğim bu konuda.
Söylüyorum. Söz hakkı olursa söz alırım.
Buyurun. Hayır. Buyurun.
Ben sorulara cevap vermedim.
Zaten Sinan, zaten Sinan Bey kendi ağzıyla söylüyor. Ee, belediye yönetimi bir öngörü yönetimidir. Bir şeyleri öngörürsünüz ve önüne geçersiniz. Şimdi diyor ki iki bin yirmi üç yılına kadar diyor diğer barajlar diyor yetecekti diyor.
Kaç kere söyledim?
iki bin yirmi üçten bahsediyor. Yani biz diyor iki bin yirmi üçe kadar suyun bitmesini bekledik. iki bin yirmi üçte aa aklımıza geldi, aklımıza geldi.
İhale var orada zaten.
iki bin sizin yaptığınız arkadaşlar, sizin yaptığınız sözleşmelerin tarihi iki bin yirmi üç.
İhale yok. Şimdi olayı çarpıtmayın. Orada şey var.
Çarpıtmıyorum. Yok yok hayır ben ben diyorum ki hayır.
Yapış, yapıştır devret var orada.
Bir, bir, bir yasa bakın neden bahsediyorum?
Başkanım ama bak. Orada yapıştır devret var.
Bakın hayır bakın neden bahsediyorum?
Çarpıtmayalım lütfen.
İshale hattı ve arıtma tesisinden bahsediyorum.
Hayır ben anlattım.
Sizin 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 ishale hattı ve arıtmalarla ya sizin şartnameniz zaten iki bin yirmi üç.
O firma iki bin yirmi bir yılına kadar orada zaten. Tamam.
Şimdi şartname yapmadan ihalesiz mi verdiniz o zaman siz? Onu mu demek istiyorsunuz? Ben anlamadım.
Neyi demek istiyorum ya? Hep yerleri çarpıtmaya çalışmayın.
Neyi demek istiyorsun? Onu mu demek istiyorum? iki bin yirmi yılında ben zaten iki bin yirmi şunu
Hiçbir şey demek istemiyor. Dediklerim gayet açık.